Ne?
Annemin hayata döndüğü anda bir de nur topu gibi bir kız kardeşimiz oldu.
Engin'i kandırdı.
Belki de çok daha önceden biliyordu gerçeği Engin.
Niye bana bu eziyeti çektiriyor? Allah'ım ne biliyor?
Böyle insanlar vicdansız, merhametsiz olur ve acı hissetmezler.
Gelin dizisinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Hançer en son Cihan'ın konuşmalarını duyduktan sonra bir düşmanları daha çıktığını öğrenecek ve Metin bunları duyduktan sonra asla şaşırmayacak. Metin annesine de Cihan'a olan kızgınlığından dolayı o kişiyle de işbirliği yapıp Cihan ve annesinden intikam almak için elinden geleni yapacak. Hançer Metin'in gözlerindeki öfkeyi ve intikamı görecek. Bu yüzden Cihan'la konuşup her zaman Metin konusunda daha dikkatli olmasına isteyecek. Diğer yandan konaktakiler her ne kadar Sinem'in merak etse de Metin kimseye bunun cevabını asla vermeyecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.